Tuncay Bey'in haberi var. Doktorlarla konuşsun. Kalp krizi. Şüphe bırakmasın. Siz benimle içeri gelin. Konuşacaklarımız var. Hadi. Salih sen çiftlikten giderken ne yaptı?
Ortalığı birbirine kattı. Çiftlik yangın yeriydi ben çıkarken. Ömer'e de bayağı bir kafa tuttu.
Güzel. Demek ki sana yap dediklerimi bir bir yapmışsın. Aferin. Salih Bereketoğlu artık avucumuzun içinde desenize. İkiniz de rolünüzü çok iyi oynadınız. Bundan sonra da planımıza devam edeceğiz.
Hala, dedem bana çok kızdı mı? Beni almaya geldi. Tek başına dikildi o çiftlikte. Ben yanına bile gitmedim. Çocukluğumdan beri nereye çağırsa giderdim. Şimdi ona gitmediğimi bilerek öldü. Ona ihanet ettiğimi düşünerek öldü. Ben artık bu oyuna devam edemem.
Yok yok yok. Dedenin haberi vardı her şeyden.
Ne?
Sen deden ne istiyorsa onu yaptın. Sadece senin bilmeni istemedi.
Nasıl yani? En başından beri her şeyi biliyor muydu dedem?
Ben sorunlar büyüyünce gittim dedim baba böyle böyle. Beceremeyeceğim ben artık dedim. Yardım et bana. O dedi zaten Bekir'i de dahil etmemi.
Bunca yıl sonra babamın intikam planımızın içinde olmasına ben de çok şaşırmıştım. Ama sana söyleyemezdi Fatma. Söyleyemezdi. Salih Bereketoğlu. O ailenin geleceği demek. O gelecek de senin. Güzel avuçlarının içinde artık. Al intikamını. Salih seni arayacak. Plana sadık kal. Güven bana Fatma.